Merhaba, biz Zombi Baba ve Küçük Zombiyiz. Bugün açmış olduğumuz dükkanda yemek yapıp satacağız. Ama bildiğiniz gibi biz çok iyi zombiler olduğumuz için bugün yapacağımız tüm yemekler beleş olacak. Köydeki herkes bizim yemeklerimizin lezzetinden bayılacak. Köydeki herkes bayılınca da artık onların evlerini rahat bir şekilde soyabileceğiz. Yani köylülerin yiyeceği yemek onlara pahalıya patlayacak. Onların tüm elmaslarını alacağız. Yani bir şey bedavaysa o daha pahalıdır. Hazırsınız, şimdi bütün köylüleri çağıracağız. Ondan önce oğlum hemen şöyle ocağımızı koydum. İçine birazcık çubuk yakalım. İşte ateşimiz hazır. Ana şunları da şöyle koyduk. Tamam. Salatalığımız, bıçağımız. Şu salatalıklarımızı şöyle doğrayalım. Tamam, yeter bu kadar, ana bayağı bir doğramışız. Dükkanımızda sadece pizza olmayacak, bin bir türlü çeşit yemek olacak ana. Köylüler buna bayılacak. Hazırsınız, buraya şimdi bir tabela koyacağım. Tamamdır, yazalım şöyle. Bedava yemek görüyor musunuz? Ana bedava yemek bu yazıyı gören köylüler iki üç dakikaya burada olur. Bedava yemek nerede? Bedava yemek mi? Ne çabuk haberiniz oldu oğlum. Ne haberiniz oldu la? Bedava bir şey bizim aramızda çok hızlı yayılır. Yapacağımız soygun bu yemeklerin masrafını karşılamaz ki, çok fazla köylü geldi. Acaba bu işten vaz mı geçsek baba? Olmaz oğlum, artık başladık bir kere. Ana köylüler bekleyin, hemen şu masayı kuralım. Cabbar üç çeşit yemek yiyeceğim. Ana üç çeşit diyor, o kadar çok yemeğin hasta olursunuz. Bedava yemek yiyebilmek için üç gündür ağzıma bir şey değdirmedim la ben. Ana ciddi misin la sen? Ana oğlum bunlar bizi batıracaklar. Biz bunları daha soyamadan bunlar bizi soydu. Birazdan hakkımızın çoğuyla alacağız bu bunlardan. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sırayla siparişlerinizi alacağız. Ana ben şimdi büyük boy pizza artı kola artı patates artı e, tavuk parçası istesem bedava mı? Ana bedava diyoruz ya, görmüyor musun tabelayı? Yani para ödemiyoruz değil mi? Bunlar adamı kanser eder ana. Ödemiyorsunuz dedik ya la. Hadi la yemeğinizi söylüyorsanız söyleyin. Şimdi senin pizzanın içinde ne olsun? İçinde salatalık olsun. Bol salatalıklı pizza. Bol salatalık mı? Bak o kadar sucuğumuz salamımız da vardı.
Salatalıklı pizza istiyorum. İyi be tamam ana oğlum, gidin şunu salatalıklı pizzasını yapalım. Pizzamızın hamurunu koyuyorum. İşte hamur burada. Ana hıyarlar da elimde. Oğlum çekil. Hıyarlı pizza hazır. Bu ne la böyle, hıyarlı pizza mı olur? Ana bunlar ağzının tadını ne bilsin la? Bu çok değişik görünüyor oğlum, dur la. Şu birkaç tane hıyarı çıkartacağım. Hep böyle daha bir düzgün göründü. Ocağın altını açtım. Ana baksanıza hıyarlı pizza pişiyor. Pizza da neredeyse oldu. Köylü bu pizzayı yiyince bayılacak. Lezzetinden değil tabii ki de işin formülünde. Ana burnumun direği kırıldı. Bu nasıl pizza oldu la böyle? Hı, pizza yanıyor baba. Ana dur la. E, son anda valla birazcık yanmış pizzayı kurtardık. Buyurun pizzanız. Nyam, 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 nyam. Harika olmuş, çıtır çıtır. Ha, pizzayı beğendi oğlum. Leziz yemeklerimize, siparişlerimize devam ediyoruz. Sen ne istemiştin köylü? Ana şuraya baksanıza, ekmek kuyruğu gibi. Ben et yemeği istiyorum. Et yemeği mi? İşte düzgün bir müşteri. Oğlum gel şunun et yemeğini hazırlayalım. Hazırsanız et yemeğini yapmaya başlıyorum. Önce şöyle masamızı koyduk. Etleri doğrayalım. Haklısın oğlum, ana etimiz burada. İşte bıçağımız. Etleri koyduk. Şöyle doğrayalım. Etleri aldım. Şöyle koydum. Ana coz etti la. Ne bulduysak atıyoruz oğlum ne içine. Ana birazcık da soğan doğrayak. İşte soğanımız. Ah gözüm kör oldu. Ama yavaş doğrasana. Bu soğan beni mahvetti. E, tamam yeter bu kadar. Şimdi şunu iyice karıştıralım oğlum. Tamamdır, hazır. Şimdi tabağa alıyorum. Bu yemeğimizin ismi bedava et olsun. Bu tam bir keriz yemeği. Oğlum sus, sana duyacaklar. E, ikinci müşterimiz, siparişiniz hazır. Buyurun işte misler gibi keriz şey ya et yemeği. Afiyet olsun. Lezzetli görünüyor. Görünüyor mu? Şimdi sırada üçüncü müşterimiz. Ben tavuk çevirme istiyorum. Kaçma, nereye gidiyorsun tavuk, sen çevirme olacaksın. Bu senin kaderin oğlum, tut şu tavuğu. İşte bu kadar. Ana bu tavuğu yakalayana kadar anamız ağladı.
İşte yemeğiniz hazır, buyurun. Ben banana split istiyorum. Banana split mi? O ne la? Hani ortasında böyle vişneli bir kek var ya, yanlarında da muz var, o işte. İşte banana split. Bunu ne çabuk yaptın la? Yapmadık ki, karşıdaki restorandan. Oğlum sussana. Yani e, tarifini aldık işte. He. Yiyin bakalım, hesap çok kabarık gelecek. Bedava değil mi la? Bedava bedava, yemeğe devam edin. Buyurun, meyve tabağınız geldi. Sizin de üç çeşit içeceğiniz vardı, buyurun. Hamburgeriniz geldi sıcak sıcak. Sizin o mahbek midir nedir diyorsunuz ya, o adınlardan yaptım, buyurun yiyin afiyetle. Yalnız yerken öyle şapır şıpır sesler çıkartmazsanız iyi olur. He, ağzıma doğru üfürdü. Düğün pastanızı getirdim, buyurun. Senin vereceğin siparişe ana jetonu sakız siparişim olur, buyurun. Deminki oynadığınız jetonu sakızlardan. Ağızda patlayan bubblegum sakızları. Bedava deyince iyice saçmalamaya başladılar. Yeter, çok fazla sipariş oldu. Sizin o hot dog mudur nedir sosisiniz var ya. Onu da yaptım işte, buyurun. Bu Las Vegas'taki yediğim hot dog'a hiç benzemiyor. Artık iki tane Uzi ile başlayacağım elmasa. Biz bu kadar uğraşsaydık banka soygunu yapardık ana. Şimdiye bankayı soyduyduk. Evet, şimdi üçten doğru geriye sayacağız. Hepiniz yemekleri çökeceksiniz, anladınız mı? Olamaz, Cabbar bayıldı. Bayıldı mı? Yemeğin hepsini bitirdi galiba. Neden bayıldı? Çünkü yemek çok lezzetliydi. Ana vallahi ellerimizi konuşturduk o kadar biz. Lezzetinden bayıldı. Köylülerin bütün evlerini biraz da rahatça soymaya başlayacağız. Yiyin bakalım. Ha? Olamaz, bankanın güvenlikleri geliyor. Cabbar koş, bedava yemek dağıtılıyormuş. Hoş geldiniz, ne alırdınız? Biz de bedava yemek istiyoruz. Siz şu bankanın güvenlikleri misiniz? Evet, yemekleri ver, banka şu an boş. Boş mu, kimse yok mu? Şimdi öğlen molası, bankanın içinde kimse yok. Merak etmeyin, biz şimdi size güzel bir balık yemeği yapacağız. Oğlum bir dakika. Balıkları doğradım. Gelin bakalım. Şunları attım tavaya. Şunları şöyle çevirelim. Tamamdır, afiyet olsun, bu balık yemeğini ömür hayatınızda unutamayacaksınız. Yiyin bakalım. Ha, Hepsi de uyumaya başlamış.
Hazırsanız soyguna başlıyoruz.
Evet. Şimdi hesap ödeme zamanı. Tamamdır. Önce bankayı soyacağız. Oğlum gel. Zaten güvenliklerin hepsi uyuyor. Hazırsanız bankaya giriyoruz. Ana kimse var mı?
Yok mu hiç kimse?
Ana kamera kayıtlarını silmemiz gerekecek oğlum gel. Hiç kimse yok. Ana buralarda açık hep. Aha!
Ana bura nereye iniyorlar?
Dur la bir. Anlayacağız şimdi. Kamera odası nerededir ki? Aa bak burada bir oda var. Yok burası kamera odası olamaz. İşte.
Kamera odası.
Oğlum şu bilgisayarların hepsini al ana, tüm dosyalar bunlarda. İşte hepsini aldık, gel oğlum. Ana kasa tam önümüzde.
Dur baba, bunun şifresi falan vardı şimdi.
Ana ne şifresi oğlum, görmüyor musun? Açık bırakmış bu kerizler. Bakın. İşte hazine. Oğlum şimdi tüm sandıkları alıyorum. İşte bankayı soyduk. Ana çok kolay oldu la bu.
Hadi baba acele çıkmalıyız, çabuk uyanmak üzerelerdir.
Yok be oğlum, ne uyanmak üzere de olacak. Ana onlar o yediği yemeği asla unutamaz, uyanamazlar.
Bakalım köylüler uyumaya devam ediyor mu?
Ana hepsi vallahi öküz gibi uyuyor, şunlara baksanıza, kalkmak bilmiyorlar. Hadi oğlum şimdi köylülerin evlerine girelim, onların evlerini soyalım. Ana önce gel şu evi soyalım. Aha da sandık.
Uy bir sürü elmas.
Ana bu benim dedemin arabasına benziyor ama dedem turuncu renge binmezdi. Bu arabayı boyamışlar. Bakalım bundan ne çıkacak? Ana o ne la öyle? Aha, bundan garip şeyler çıktı. Çekiç mi? Çekici ne bak la? Bu ne la böyle?
Ana o lanetli elmas kılıcı, bırak onu baba.
Lanet mi? Oğlum lanet kim ki bize bulaşsın he? Vallahi tokatlarım onu. Ana lanete tokat çaktım oğlum. Gel oğlum şunları evimize koyalım. Ana bir sürü vallahi elmas çaldık köylülerden. Şunları şöyle koydum. Şunlar da şöyle dursun. Tamamdır, şimdi şu eve gireceğim. Aa!
Dükkanın telefonu çalıyor.
Kim arıyor açalım? Alo. Ben eve sipariş verecektim. Aa!
Bu adama hemen yemek götürmeliyiz. Merak etmeyin, hemen getiriyoruz. Büyük boy pizza olsun. Hem bedava hem de büyük boy olsun istiyorlar. Ha, bu adamı çıldırtır. Şimdi hemen şu pizza siparişini götüreceğim. Köydeki herkesin uyuması gerekiyordu. Ana bu niye gelmedi ki la?
Hemen götürelim baba çabuk.
Pizza siparişiniz geldi, açın kapıyı. Nerede kaldın lan sen? Ana bir büyük boy pizza istedim lan. Ana buz gibi getirmişsin. Yok efendim, ne buz gibi, siz sımsıcak taptazecik getirdim. Hatta bakın buyurun. Pizzanız işte burada. Evet, sıcak görünüyor. Oo, taptaze. Bir de para vermem diyor. Ana yavaş ye boğulacaksın.
Beyefendi iyi misiniz?
Oğlum bu uyumuş.
Uyuyor.
O zaman sandığını açalım. Ana bu ne la böyle bir yüreğimiz. Evet oğlum, acele etmeliyiz. Ana şu uyuttuklarımızı şöyle şunların evlerine koyalım. Bu sayede birbirlerinden şüphelenecek bu kerizler. Şu köylüyü de şuraya koydum. Ana bunun evi bura mıydı la? Şunu da şöyle koydum. Bunu unuttum, neydi oturuyordu. Evet, bugün köyde yemek dükkanı açtık. Açtığım dükkanı, yaptığımız yemekleri sevdiyseniz yoruma bir yazın.
Eğer zombi çetesini çağırıp soygunlara devam etmemizi istiyorsanız yoruma iki yazın.
Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ekranın sağında ve solunda videolar çıkıyor. Lütfen tıklayın, izleyin. Hoşçakalın. Bay bay.